Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki, vefat edenlerin yüzde altmış yetmişi nazardan gitti dense mübalağa olmaz. Asıl sebebi nazardır, zahir sebebi kanserdir, trafik kazasıdır, yangındır, hastalıktır, fark etmez. Kolesterolü, şekeri adamın artıyor ya. Tansiyonu fırlıyor. Bir şey yok ki. Ne diyorlar da stres. Stres ne abi? Stres ne? İnsanın ruhunu etkileyip kimyasını ona göre değiştiren bir mesele var insanın. Kaplumbağa yumurtasına bakmadan götürür gömerse, ben biyoloji mezunuyum. O yumurtalardan kaplumbağalar çıkmıyor. O bakış yumurtanın içindeki kaplumbağanın mahiyetine tesir ediyor yani. Baykuşlara bakın bakayım kaç dakika göz göze gelebilir. Sizi devirir. Bayıltır sizi baykuşlar. Bakışların müessiriyeti var. Niyet önemlidir. Gıptayla bile baksa yine nazar vurur. Maşallah barekallah diyecek ki o nimetin Allah'tan geldiğini bilsin, kuldan çıktığını düşünmesin ki Cenab-ı Hak o kulu yere sermesin. Şimdi nazara inanırız. Nazar hem insanidir hem de ilahi bir imtihandır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o da nazardan sakınırmış. Nazarın bir üst mertebesi sihirdir. Daha güçlü olanı sihirdir. Efendimiz ikisinden de rahatsız olurmuş Aleyhisselatü Vesselam ki sihir onu tutmuştur. Muavizeteyn on bir ayettir. on bir ayettir. İnzal sebebi Yahudinin iki kızının Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam tarağını, özel eşyalarının bazılarını elde ederek bir kirişe on bir düğüm atıp sihir yapıp bir kuyuya gömmeleridir, saklamalarıdır. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz hasta oluyor Aleyhisselatü Vesselam. Ve Allah onu için alemi yaratmış. Özel ve müstesna bir insan. Ama sünnetullah kaide ve kurallarına uyacak. Nazarın vurmadığı insan yoktur. Üstadımız nedir? Kardeşlerim, beni topluluğa, cemiyete, kalabalıklara çıkarmayın. Niye? Nazar beni vuruyor. Diyor mu? Diyor. Üstad ki koruma altında bizim inancımıza göre enbiyalar masumdur, evliyalar mahfuzdur. Mahfuz ama bu masumluk ve mahfuzluk kulun iradesine, kendine terettüp edene bakmasıyla alakalıdır. Ben peygamberim, masumum, ben evliyayım, mahfuzum diye bir adam kendini minareden atsa, Mekke'de güçlü kuvveti yokken tutsa müşriklere mücadele etse o koruma kalkar. Bu korumanın iki tarafa da neyi vardır? Münasebeti, ilgisi, hakkı, hukuku vardır, hesabı vardır yani. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü hasta oluyor, tebliğ hizmetini dahi yapamıyor. Bir melek geliyor ayağının ucunda, bir melek başucunda, karşılıklı konuşuyorlar. Peygamberimize ne oldu? O diyor ki falanın kızı, Yahudinin iki kızı sihir yaptı. Neyle yaptı? Şunlarla. Nerede sihir? Falan yerde. Efendimiz'e bir nevi bilgi aktarıyorlar karşılıklı konuşurken. Ya Ali git o sihir aletlerini al da gel. İmam Ali gidip alıp geliyor.
İpe on bir düğüm atmışlar. O anda Kul a'uzu bi rabbil felak, kul a'uzu bi rabbin nas. İki sure bir anda iniyor. Bu sureye muavizeteyn, koruyucu sureler anlamına geliyor. İkisinin ayet sayısı da on birdir. Her ayet inişinde bir düğüm açılıyor. Efendimiz rahatlıyor. Minel cinneti ve nas, ayağa kalkıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte bu sureyi bu gibi isabeti ayin veya nazar, kem söz, kem nazar, kem bakış ve sihir gibi mevzularda iksir gibidir. Okunur. İnsanı muhafaza ve emniyet altına alır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki, vefat edenlerin yüzde altmış yetmişi nazardan gitti dense mübalağa olmaz. Asıl sebebi nazardır, zahir sebebi kanserdir, trafik kazasıdır, yangındır, hastalıktır, fark etmez. Kolesterolü, şekeri adamın artıyor ya. Tansiyonu fırlıyor. Bir şey yok ki. Ne diyorlar da? Stres. Stres ne abi? Stres ne? İnsanın ruhunu etkileyip kimyasını ona göre değiştiren bir mesele var insanda. İnsan öyle bir makinadır ki, desen ki evladın oldu, morali bozuk bir adam keyif eder, yüzü açılır, memnuniyet, huzur, oradakilere kebap ısmarlar. Desen ki baban öldü, sevinen, keyif eden adamın yüzü buruşur, gözü dolar, stresi taban yapar. Ya iki kelimedir bu, bu kadarı değiştirir mi? Evet, insanı değiştiriyor. Ham maddesi ses, insandan su akıtıyor. Sesi suya inkılap ettiriyor Allah. Diğer olayları buna göre kıyaslayın. Gene iyi dayanıyoruz yani. Dünyanın sıkıntılarına, meşakkatlerine, kem gözlerine, pis nazarlarına, şeytani nazarlara. Onun için iki tarafta tedbir alacak. Nedir o? Bakan bir kere haset bir niyetle bakmayacak. İki nazar vurur diyor üstadımız. Gıptayla da bakmak vurur, hasetle de bakmak vurur. İlla haset şart değil. Maşallah evladım ne evlat, adam trafik kazası geçirsin çocuğuna. Arabam çok mükemmel, biri geldi çiviyle çizer gider yanında. Adamın kendi kendine nazarı değer. Adamın evladına, evladının babaya, hanımına nazarı değer. Cemaatin insana nazarı değer. Ne olacak? Biz de muavizeteyn okuyacağız. Bakan da maşallah diyecek. Allah'ın vergisi, Allah'ın takdiridir. Demiyorsa sen okuduğun muavizeteyn onun hatasını da örter. Sen bu tedbiri alma, o da bu niyetle bakarsa adamı götürürler abi. Bunun sebebi zahiridir, hakikisi budur. Bak, bakış eşyanın mahiyetini değiştirir. Niye kadınlara bakmayı bizim dinimiz yasaklamış? Nefsani ve şeytani bakışlar rahimdeki çocuğun mahiyetine tesir eder. O kadın örtünme mecburiyetindedir. Hangi erkeğe gözünü kapat desin? Hangi adama maşallah de diyeceksin? Aynı mantık. Sen tedbirini alacaksın. O onu örtü koruduğu gibi dikkatli nazardan, kötü nazarlardan bunu da sureler koruyacak. Bakan adam maşallah barekallah der, hafif etki eder. Onun için üstad kalabalıklara çıkmıyor. Kaplumbağa yumurtasına bakmadan götürür gömerse, ben biyoloji mezunuyum. O yumurtalardan kaplumbağalar çıkmıyor.
O bakış yumurtanın içindeki kaplumbağanın mahiyetine tesir ediyor ya. Baykuşlara bakın bakayım kaç dakika göz göze gelebilir. Sizi devirir. Bayıltır sizi baykuşlar. Bakışların müessiriyeti var. Niyet önemlidir. Gıptayla bile baksa yine nazar vurur. Maşallah barekallah diyecek ki o nimetin Allah'tan geldiğini bilsin, kuldan çıktığını düşünmesin ki Cenab-ı Hak o kulu yere sermesin.
Evliya nazarının da terbiye etme
Evet, hep işte evet. Bakış dedik ya, nasıl kaplumbağa yumurtasına bakıyor, değiştiriyor özelliğini. Peygamber Efendimiz bir nazarı peygamber birdenbire kalbeder, bir bedevi cahil, bir arifi münevver. Bakışlar çok önemlidir. Şimdi bu sebepten dolayı e, nazardan sakınmamız nasıl olabilir? Tedbiri önce biz alacağız. Ya Rabbi, bendeki güzellikler, bendeki kemalata dikkat çekecek, çeken şeyler hep senin mülkün, senin sanatın ya Rabbi. Yani o tip nazarlardan muhafaza etme, koru. İmamların iki hutbe arasında oturmasının sebebi nazardan sakınmaktır. Bunu hep söylüyorum ben size. Bir hutbe en fazla on dakika ya. Genç adam, adam bir saat konferans ayakta bir şey yok. Niye oturuyor? Bin kişi, beş yüz kişi adama öyle bakıyor ki Allah muhafaza bitirirler işini. Şimdi bak bunun bilimsel bir gerçeği de var. Onu da nakledeyim. Hafızanızda kalsın. Üstad da nazardan sakınır dedik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da nazardan korunmamızı söyler. Nazar deveyi kazana, insanı mezara. Üstad bunu naklediyor. Üstad da kalabalığa çıkmak istemezmiş. Nazar beni vuruyor kardeşlerim. Bana bakan ya gıptayla bakar veya hasetle bakar. İkisi de bana zarardır. İlle orada yani bakışın kötü olması şart değil. Gıptayla bakan bir adam Allah'ın sanatıdır maşallah barekallah demezse o nazarda vurur. Onun için bak teknikte bir olay vardır. İnsanın gözüyle renkler arasında çok enteresan bir münasebet vardır. Yani dinimizde nakledilen bu inandığımız mefkure olarak bize gelen mevzular teknik olarak da yakalanmıştır. İnsanın gözü yeşilye mavi renk tonlarına otomatikman kayar. Bunu dikkatli dinleyin. Diğer renklere insanın gözü kasten bakar. Göz de bir fotoğraf makinesi gibi süratle böyle onu algılayabilmesi için ne yapar? Photoshop mu ne diyorsunuz böyle? Onu iç aleminde tutacak ve onu sahiplenecek değil mi? Mavi ve yeşil renk tonlarına otomatikman bakar, kolay kayar. Onu algılamakta zorlanmaz. Hasreten de rahatlar. Onun dışındaki renkleri fokslayarak yorula yorula alır. Ve aykırı renklerin olduğu ortamda gezen insanların gözü yanar. Alışveriş merkezlerinde dikkat edin. Gözünüzün yandığını hissedeceksiniz. Aykırı renkler insanların gözünü yorduğundan dolayı rahatsız olursunuz. Tabiata çıkın, dışarıya çıkın, gözünüz keyif eder. Yorulmaz, ona doping olur. Cenab-ı Hak bu gözle bu iki renk arasında münasebeti fıtri olarak Mükemmel bir şekilde ayarlamış. Diğerlerine bakışı zorakidir, kastidir, hassetendir. Bunlar otomatikman kayar, keyifle bakar. Bu sebepten dolayı dünyanın hakim olan rengi ya yeşildir ya mavidir. Bakın denizlere. Var mı kırmızı renk? Siyah renk var mı? Sarı var mı? Yok. Dünyanın dörtte üçü su. Mavi ve yeşil ton arasında gezer. Tabiata bakın, ormanlara. Yeşil ve mavi renklerle donatılmıştır. Diğer renkler serpiştirilmiştir. Tebandır, kasten değildir. Kasten bunlardır. Çünkü insanın gözü bu alemde teneffüs etmesi lazım. Rahat algılayıp keyif etmesi lazım. Allah öyle dizayn etmiş. Yani alemde kahir renk bu iki renktir. Arasıdır. Bu sebepten dolayı dünyada bütün trafik levhaları ya mavidir ya yeşildir. Uluslararası. Niye? Adam on saat araba kullanacak. Gözünün yorulmaması lazım. Diğer tabelalar özeldir. Hususi yerler içindir. Kahverengi gelir, kırmızı gelir. Onlar umumi değildir. Bak onlar bile bunu tespit etmiş. Gözün rahatlayabilmesi için bu rengi tercih etmişlerdir. Doktorlar serviste beyaz giyerler. Beyaz daha sterildir. Kiri daha çabuk gösterdiğinden dolayı daha temiz olarak kendini korur. Mesleklerine beyaz renk daha uygundur. Değil mi? Ama ameliyatlarda nasıl oluyor şimdi bu? Doktorunki yeşil, sağlık uzmanlarınki de yeşil. Hastanın üstündeki bez de yeşil veya mavi. Neden? dokuz saat operasyon yapacaksa gözün yorulmaması lazım. O bile hesap edilmiş. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi mavi boncuk nereden geliyor? Bak şimdi. Üstad der ki her bozuk meşrebin, mesleğin, dinin, cemiyetin, cemaatin, mefkurenin dayandığı bir tane hakikat vardır. Bunu bir kere anayasa olarak kabul edin. Bize gelişi bozuktur. Çıkışı samimidir, hasbidir. Hüsnü niyeti vardır. Sonradan bozulmuşlardır. Bütün putperestlik, şekilperestlik, suretperestliğin altında ne vardır? Eskiden insanların hürmet ettiği, sevdiği büyük zevatın hatırlanmaları üzerine resimlerinin bir şekilde muhafaza edilme masumiyeti vardır. Sonradan bu büyüye büyüye neye dönmüş? Putperestliğe kadar gelmiş. Çıkışı masumane. Bak Hazreti Ömer radıyallahu anh Beyat-ı Rıdvan'ı kestiriyor. Rıdvan ağacını. Niye? Bakıyor ki sahabeler Peygamber Efendimiz'den sonra ey ağaç sen ne mübarek bir ağaçsın ki senin altında Efendimiz'e beyat bize nasip oldu diye ağaca selam veren sahabeler çıkmaya başlamış. Sahabenin selam verdiği ağaca ümmetin tapmasından korkarım diye kesin demiş. O masumane yaklaşım ümmette neyi meydana getirir? Abartısız bir şekilde hürmeti meydana getirir. Niye üstadın kabri gizli? Bundan korkmuş. Ehl-i sünnet abartılı kabir ziyareti yapıyor. Bu abartılı ziyaretten üstad rahatsız olacaktı. Kabrini meçhul eyledi Allah, duasını kabul etti. Dünyadaki duası ukbada da geçerli.
Bak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Üstad diyor, eğer ora bizde kalsa Cihan Harbi'yle biz orayı kaybetmeseydik, buradaki rejimi, alışkanlığı oraya da uygulayacaktık. Ruhu Nebi rencide olacaktı. Allah bizi daha büyük felakete itecekti. Kahr içinde lütfa uğradık. Kim koruyor orayı? Suudi Arabistan. Nasıl koruyor? Mezhebiyle koruyor. Mezhep ne acımasız. Elini uzatsan şirk diyor. Cop vuruyor. Niye? Mezhebin taassubu ehl-i sünnetin yanlış itikadını törpülüyor. Allah'ın işine bak. Biz olsak orayı var ya, Eyüp Sultan daha farklı hale getirirdik. Namaz kılmıyor, kurban kesiyor. Namaz kılmıyor, Yasin alıyor orada. Üstad da bunda ruhen rencide olacaktı, kestirdi. İşte her şeyin başında böyle bir masumane çıkış var. Kontrolsüz olunca sonu nereye gidiyor? Bir ezeli rakip var futbolda iki tane. Galatasaray, Fenerbahçe, öyle mi? Bu iki rakibin maç yaptığını düşünün. Yani üstle alt arasındaki şey farklılığını anlatacağım. Davranış farklılığı. Kulüpler yan yana oturur Mehmet abi. Yani orada şeref salonunda, şeref salonu mu diyorsun, ne diyorsun oraya? Türbininde. İki kulüp yan yana oturur. Bundan arasına polis koymaya lüzum var mı? Ayıptır ya. Peki şey çekmeye, hat çekmeye, hatta karışık da oturabilirler. O puan gazası onu tebrik ediyor, o onu, onu da onu tebrik ediyor. Akıllı adamlar, kültürlü insanlar, seviyeleri yüksek. Mücadele, münakaşa olmaz. Hakeme, polise, banda veya şeye lüzum yok. Tahdide lüzum yok. Sahaya orada yirmi iki kişi var. on bir on bir. Onların yan yana geçinebilmesi için araya ne lazım? Hakem lazım. Yetmedi, köşe hakemleri de lazım. Bir de polis ne olur ne olmaz diye orada duruyor. Onlar mücadele içine girdiği için seviyeleri şeyden düşük, kulüp başkanlarından, yöneticilerinden oraya üç beş hakem icap eder. Bak oraya yetmiyor. Dikkat, kültüre bak şimdi, anlayış. Şimdi gel taraftarlara. Döner bıçaklarıyla giriyor adamlar. Girişleri ayrı, çıkışları ayrı. Polis kordonunda giriyor. Ya ne oldu? Abi gözünü seveyim. İş buraya intikal etti mi katliam olur. Üst seviyedeki liderlerin ortaya koyduğu davalar, içtihatlar eğer aşağıyı böyle katliam yapacak hale getirirse diyor Üstad, bunu münazaratın sonunda anlatıyor. O içtihat nimetken nikmete döner. Bir gün o ders okuyalım, orası harika bir ders. Farklılıklar nasıl zarar veriyor bize? Çıkışı masumane. Arı su içer, bal akıtır, yılan su içer, zehir döker. Aynı içtihat bir yerde itaati, huzuru, saadete ortaya koyuyor, diğerde tahribatı, vahşeti, dehşeti ortaya koyuyor. Şimdi bu renkler arasındaki münasebet gözün o renklere kolayca kaymasından ötürü biz de, biz de aynı tıpta ve trafikte olduğu gibi mavi ve yeşil renklere karşı bir alaka, bir ilgi meydana getirmiş. E nasıl yapacak bunu? Bir adam bir eve girdiğinde yeşil renkli, mavi renkli bir tablo, bir bez, bir kumaş, bir perde, bir malzeme olursa giren adamın gözü ona otomatikman kayar. Bak şimdi. O kaymada sebep açısından diyelim, yapan Allah'tır da o niyet, o menhus düşünce oraya boşanır. Ondan sonraki bakışlar o kadar zarar etmez. İşte nazar boncuğu Bu mavi ve yeşil renklerin gözle münasebetinden meydana gelen masumane bir çıkıştır. Adam ev yaptırıyor, kocaman bir nazar boncuğunu getirmiş, binanın kapısının önüne asıyor. Mercedes alıyor, bir yerde nazar boncuğu takıyor. Bak dikkat edin. Niye? Boncukta iş yok, renkte iş var. Renkteki iş de Allah'ın sanatıyla, kudretiyle ilgili ama sebeplere biz inanıyoruz ya. Sebepler bir nevi müessir olmasa da hikmetin prensipleri ya, o sebepleri büyüte büyüte sanki boncuk bunu def ediyor, renk bunu atıyormuş gibi Allah'ın orada yaratmış olduğu kudreti, hikmeti, maslahatı eşyaya verdiğimizden sıkıntıya giriyoruz. Yoksa izahında o renklerin gözle münasebeti bellidir. Gözün hemen oraya kayması normaldir. Onun için eve giren bir adam böyle bir renkle karşılaşırsa göz otomatikman kayar. O düşüncede bir nevi ikinci bakışta izale edilir. İşte imamların iki hutbe arasında oturmasının sırrı nazardan sakınmaktır. Bütün imamlar oturur ama sorsan yüzde doksanı bilmez. Sünnet niye sünnet? Hikmeti de budur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hutbe okurken birinin nazarından sakınmış ve oturmuş. O bakış arkadaki malzemeyi çatlatmıştır. Bak bunların sebepler aleminde neleri vardır? Uzantıları vardır. Bu sebeple biz hem hikmete uyacağız, esbab aleminde olduğumuzdan dolayı. İtikat dairesine de ihmal etmeyeceğiz, iman meselesi olduğundan dolayı. Konu itikat dairesiyle muamelat dairesini birbirine karıştırmamaktır. Rahmetli Demirci Hocam bu Osman Ağa Camii'nde her çarşamba vaazı vardır. Kadıköy'de. O eski bir camidir. Orada bir gün vaaz ederken bir vatandaşın biri ortadan kalktı. Hocam dedi bir sorun var. Özel mi dedi, bu cemaati ilgilendirir. Herkes ilgilendirir hocam dedi. Sor dedi o zaman. Bu dedi at nallarının gazayı belayı def etmekte bir faydası var mı? Adam Mercedes alıyor, önüne bir at nalı koyuyor. Ev alıyor, bir at nalı çakıyor mesela. Hocam dedi ya hepiniz okumuş insanlarsınız. Bak burada ticaret yapıyorsunuz. Orada ticaret yapmak altyapı ister, kültür ister. Böyle cahilane şeylere niye inanıyorsunuz? Her şeyi yapan Allah'tır. Atın ayağında dört tane yedi yüz opa hepiniz biliyorsunuz dedi yani hocam. Eğer at nalı belayı defetse attan def eder de kamçı yemez. Dört tane taşıyor, akşama kadar kamçı yiyor. Ya millet bir kahkaha attı. İşin doğrusu bu. Ama hikmetlere de riayetsizlik hakim ismine muhalefettir. O ince çizgiyi er-rızgı alallah öyle mi? Yeme o zaman, çalışma. Ha işte. Er-rızgı alallah iman mertebesi, daire-i itikat. Çalışmak, yemek, daire-i muamelat. Şafi hakiki Allah. Ama doktora gitmeyelim mi? Doktora git, şifayı ilaçtan bekleme, doktordan bekleme. Aynı iş Mehmet abi.
Bu videoların daha fazla izlenip başka gönüllere de ulaşmasını istiyorsanız abone olup beğenip yorum yazmayı unutmayın.